Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Biz No 1 Dünya Gül Bana şarkısına tepki veriyoruz. No 1 kanalımda da görmediniz. Ama yorumlarda birkaç kere okudum. İlk kez dinliyorum yani rapçiyi. Ünlü olduğunu biliyorum. Gördüm. Beraber dinliyoruz. Evet, heja. Beraber dinliyoruz. Let's go.
Son nefesim bu, son defa yalan. Dünya gül bana,
Hashtag siyah bayrak anlamı ne arkadaşlar? Onu tam bilmiyorum.
yak diyorsun, yak ne varsa. Her şey son defa, son nefesim bu, son defa yalan. Dünya gül bana, yak diyorsun, yak ne varsa.
Kıyasla bak aynaya, kim daha çok hasta. Satırla gitar çalıyor bir deli terasta. 90'larda hipster sakallı babamla fotoğrafımı parçaladım 50'lik şivasla. Yavaştan düşmek için adımlarım banktan. Kaldırımla ilişkimiz başlıyor ufaktan. Snapchat'te sırıtırken nabzınız kaç oktav ne boktan. Havalıydı atılmak sınıftan. Yanlışım tamamla neden tek doğru
Sesin daha kalın olmasını bekledim arkadaşlar. Görünüşten ama güzel hoş diyor.
başlıyor ufaktan. Snapchat'te sırıtırken nabzınız kaç oktav ne boktan. Havalıydı atılmak sınıftan. Yanlışım tamamla neden tek doğrunuz buydu. Az yanan bir çakmak için 20 lira bozdur. Özellikle boktan, özellikle siktir. Örnek olsun hayatımı özellikle siktim. Ölmeden bir kez bak, ağlamaktan korkma. Kus ve biraz gülümse, fotoğraftan kaçma. Burada travma yok, gençliğim travma, buna saçmalamak denir. Sonra öl ve hep rahat kal.
Son nefesim bu, son defa yalan. Dünya gül bana,
Güzel nakarat ama nakaratı güzel geliyor.
yak diyorsun, yak ne varsa.
Klibi de çok beğendim ya.
Her şey son defa, son nefesim bu, son defa yalan. Dünya gül bana, yak diyorsun, yak ne varsa. Her şey son defa.
Ha!
Herkes kendine yol çizerken silindi sanki yaşadıklarım bir filmin ikinci CD'si. Bu vera dedikleri isabet etmeliydi, hangi köpeğin ağzında kaldı dilin kemiği. Aynı anda konuşunca şeytan ve melek, bir iyi bir kötü günler hep üstümden geçerek. Kaçır keçileri, batır gemileri ve artık harbiden soğudum, gelevesim geri. Neler gerekliydi biraz gülümsemek için. Bana saysanıza, bakın dalganıza, sevdiğim her kadın öldü rakı masasında.
Uf. Sevdiğim kadın öldü rakı masasında.
Saysanıza, bakın dalganıza, sevdiğim her kadın öldü rakı masasında. Rakı masasında. Başkasını suçlamayı ben de istiyorum fakat kendimle yüzleşmek için para vermiş gibiyim.
Uf.
İşte böyle yalanlarda anca söylediklerim zaten üzülmek hepimizin baba mesleğiydi. Ölmeden önce söylediklerim zaten üzülmek hepimizin baba mesleğiydi.
<laughs> Üzülmek baba mesleği dedi.
Ölmeden önce ben karanlığa doğru yürüyorum. Işıklar var. Sen de bizden gel bana yaklaş.
Son nefesim bu, son defa yalan. Dünya gül bana, yak diyorsun, yak ne varsa. Her şey son defa. Son nefesim bu, son defa yalan.
Hey!
Dünya gül bana, yak diyorsun, yak ne varsa. Her şey son defa.
Işıklar var.
Evet arkadaşlar. Dünya Gül Bana güzel nakarat, güzel verse'ler çıkarmış. No.1. İlk kez dinledim adamı. Daha şarkılar var. Yorumlara yazabilirsiniz. Bu kadar benden. Görüşürüz. Ciao.